Rüya sandığının kapağı usulca aralanıyor. Gelin, bakalım içinden bu gece bize hangi masal fısıldayacak? Aa, bakın, Hansel ve Gretel'in sıcacık ama bir o kadar da heyecanlı hikayesi. Hadi iyice sokulun da dinleyin.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, yemyeşil ağaçların gökyüzüne uzandığı derin bir ormanın tam da kalbinde, ufacık ahşap bir kulübede yaşayan iki tatlı çocuk varmış. Birinin adı Hansel, diğerinin adı da Gretel'miş.
Bu iki sevimli kardeş, odunculuk yaparak geçinen iyi yürekli babalarıyla birlikte yaşıyorlarmış. Onların canım anneleri, onlar daha küçücüklermiş melek olup gökyüzündeki yıldızların arasına katılmış. Babaları, ah babaları onları dünyadaki her şeyden ama her şeyden çok severmiş. Ama hayat ne yazık ki onlar için pek de kolay değilmiş.
Babaları onlara daha iyi bakabilmek, karınlarını doyurabilmek umuduyla yeniden evlenmiş. Ama evlendikleri kadın, kalbi sevgiye tamamen kapalı, buz gibi bir kadınmış. Ne bu yoksul hayattan hoşlanıyormuş, ne de o iki masum çocuktan. Derken soğuk kış rüzgarları kapıyı çalmaya başlamış ve küçücük kilerlerindeki yiyecekler de günden güne tükenmiş.
Yine böyle.